Trabzon öyle bir kaleci transfer etti ki seneye onu takımda tutmak neredeyse imkansız. Öyle adam Altay'ın yedeği oldu, neden bahsediyorsun abi demeyin. Manchester United'ın Andre Onana için kısa süre önce tam 48 milyon sterlin ödediğini çok çabuk unutuyoruz. İngiltere'de yaptığı hatalarla gözden düşmüş olabilir ama bu adamın kalitesi tartışılmaz. Şimdi baskıdan uzak, Trabzon'da mis gibi bakacaklar ona. Kendini yeniden bulacak. Bordo mavili formayla öyle bir parlayacak ki Avrupa devleri onu almak için sıraya girecek. Bakın görün. Manchester United bir batağa dönüşmüş. Trabzon'da parlayacak bu adam. Fenerbahçe maçında bile kalitesini belli etti. Andre Onana Inter'de devleşip Premier Lig devine transfer olduğunda bir rüyadaydı. Ama bu rüya Old Trafford'da yediği hatalı gollerle bir kabusa dönüştü. Ağır eleştiriler, bitmeyen baskı ve sonunda bileti kesildi. Herkes onun bittiğini düşünürken o kariyerini kurtarmak için yepyeni bir liman seçti: Trabzonspor. Bunu başardığında peşindeki devler yine kapıyı çalacak. Ha, Altay Bayındır'a ne olur derseniz onun işi çok zor abi. Hele bu performansla işin içinden kolay kolay çıkamaz. Allah kolaylık versin.
Takipte kalın.